Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimindir, yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım. Çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılı kutlu olsun. Cumhuriyet, gönül verdik sana erdik. Hey hürriyet, cumhuriyet. Herkes sever, seni över. Hey hürriyet, cumhuriyet. Canımızsın, şanımızsın. Hey hürriyet, cumhuriyet.
Cumhuriyeti kurdun. Umudum hürriyetim oldun. Milletimizle bir bütün olduk. Hürriyetimizi kurduk. Unutmadık seni atam. Rahat uyu sen, rahat uyu. İzinde gidiyoruz. Yarınlara daha aydın bakıyoruz. En güzel özgürlüğü Türkiye'mde yaşıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz. Doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Bütün onun al rengini bütün dünya tanır. yirmi dokuz Ekim'e karşılarız neşeyle. Çünkü bugün de erdik büyük cumhuriyete. Yürüyün arkadaşlar, hep ileri koşalım. Bugün bayramımız var. Gelin bayramlaşalım.
İstiklal güneş gibi hür alnımda parıldar. Nabzımda ateş gibi Fatihlerden bir kan var. Tam sen rahat
Yolcusuyuz biz hürriyetin. Atam sen rahat uyu. Bekçisiyiz Cumhuriyetin. Atam sen rahat uyu. Yolcusuyuz biz hürriyetin. Atam sen rahat uyu. Bekçisiyiz Cumhuriyetin. Herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.